Üniversiteye başlayacaklara tavsiyeler. Başlamayın. İkinci öğretimim ders çıkışı bir yerlere gidiyorum makyajı. Eğer K Y K yurdunda kalacaksan ve yurdun benimki gibi gözükmüyorsa bence bir süre idare etmelisin. En azından yurtta bir sıkıntı yaşadığında şikayet <laughs> edebileceğin birileri var. Evet, o kız bendim. Ya da odanı değiştirebilirsin. Bir diğer tavsiyem de eğer ilk senense kesinlikle sınıftan flört ya da sevgili yapma. Nereden biliyorum diye sorma. İyi ki yapmışım dediğim şeylerden bir tanesi de kesinlikle çok fazla etkinliğe ve kulübe katılmak. Ve genelde başka kulüplere yazılmak sizi o sınıf ortamında ya da hep aynı insanlarla arkadaşlık yapmaktan kurtarıyor. Farklı farklı bölümlerden insanlarla kaynaşabiliyorsunuz ve arkadaşlık kurabiliyorsunuz. Yani benim mesela üniversiteden bir tane yakın arkadaşım var. O da ev arkadaşım da hala çok yakın arkadaşız. O yüzden en yakın arkadaşını iyi seç. Ve en önemlisi okul okurken bol bol aktivite yapın. Yani çünkü geriye cidden o anılar kalıyor. Sadece çoğu zaman onları hatırlıyorsunuz. O güzel günleri. Şu an bazı şeylerin zorlaştığını biliyorum ama olabildiğince keyfini çıkartmaya bakın. Bu da benim ilk gün makyajım olsun. İkinci öğretimim ders çıkışı bir yerlere gidiyorum makyajı. Akşam on birde ders bitiyor. Oradan nereye gideceksin? Gezmeye, tozmaya yani. O yüzden makyajım da böyle olabilir bence. Fındık tanesi.
Arzu Hanım.
Efendim fıstık tanesi.
Olabildiğince iyi arkadaşlıklar edinmeye çalışın. Kendinize iyi bakın. Bye. Bye.